Merhaba arkadaşlar. Bugün Özlem'le birlikte tren oynayacağız. Hadi Özlem, birlikte trenimizi kuralım. Bakalım nasıl oynayacağız. Hadi başla. Elinde ne var? Bize de gösterir misin?
Çubuk şuraya takıyorum.
Evet, bunlar buraya takılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz bu tren setimizi A101'den almıştık. Çok da pahalı değildi. Siz de alabilirsiniz. Biz çok memnunuz. Özlem de çok seviyor değil mi Özlem?
Evet, kardeşimi de seviyorum.
Kardeşini de mi çok seviyorsun? Oraya takıyoruz. Evet. Bunlar sokak lambaları arkadaşlar. Bu trafik lambası. Bunlar yaya geçitleri. Burada ağaçlarımız var. Ağaçlarımızı takalım hadi.
Şurada bir tane daha bir şey kalmış.
Evet. O da yolu kapatmaya yarıyor arkadaşlar. Onu biz genelde kırmızı ışıktan sonra kuruyorduk ama Özlem bugün öyle yapmamış. Özlem şöyle yapalım mı? Bak, kırmızı ışığımızı buraya taşıyalım. Onu buraya koy, yol kapamayı. Kırmızı ışıkta geçenler yolu kapansın orada. Evet. Kırmızı ışıkta geçenler orada kalsın, olur mu? Hadi ağaçlarımızı da dizelim.
Dedim.
Evet arkadaşlar, trenlerimiz de bu şekilde. Ben Özlem ağaçlarını dizerken anlatayım. Böyle gidebiliyor ve üstündeki legoları da bunun içinden çıktı. Legolarını da isteğimize göre ayarlayabiliyoruz. Ben de dizebilirim istersen. Ağaçları dizmene yardım edebilirim Özlem.
Bir tane kalmıştır o nerede ki acaba?
Evet. Hadi bunu da ilk önce bence üstündeki legolarını çıkartalım. Evet, sonra daha güzel bir şekilde dizebiliriz.
Yok, onlar yolcu olsun. Trende gelip alsın onları.
Olur.
<laughs> Nasıl yaptım gördünüz mü?
Evet, bu iki katlı arkadaşlar. Bunun trenin en üst kısmını verir misin? Bu kısım en önde gidecek. Öbürlerini çekecek. Bu en ön vagon olacak. Bakın arkadaşlar, burada giren kısmı da var. Bunu böyle bastırdığınız zaman oturuyor. Ve trenin ön kısmı gidiyor. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Evet, arka kısımları da takalım hemen. Böyle birbirlerine geçmek için yerleri var.
Dur.
Oradan değil. Hemen yardımcı olayım sana. Bunu böyle koyduk.
Senin
Evet, bu şekilde.
yolcular sonra dursun, bekliyor musun olsun?
Olabilir.
Hadi.
Trenimiz yolcu alma kısmına doğru ilerliyor. Çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Trenimiz ilerliyor. Çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Trenimiz kapalı yola geldi. Yanlış taraftan geldi. O zaman şuradan kırmızı ışığı da görsün trenimiz. Evet. Kırmızı ışığı gördü. Yeşil ışık yandı. Yolumuz açıldı. Saçını birazcık çekebilir misin arkadaşlarım göremiyor. Evet. Bu şekilde raydan çıkıyor bazen olabilir. Geri düzeltiyoruz. Çuf çuf çuf. Yolcu alma yeri burası olsun, olur mu?
Tamam.
İşte yolcu alma yerine geldi. Hadi yolcuları bindirelim. Binmek isteyen yolcular binebilirler. Trenimiz 5 dakika sonra hareket edecektir. Şimdilik o ikisi gelsin. Kalanları da bence bir sonraki turda gelsin. Olur mu?
Yok, olmaz.
Hepsini bindirmeyelim ama tekrar gelecek. Farklı duraklara da gelecek.
Olmaz.
Peki sen bilirsin. Hadi devam edelim.
Taktık.
Bak şunlar iyi takılmadı. Ben hemen düzelteyim. Biraz daha basalım. Evet, takıldı. Hadi devam edelim. Çuf çuf çuf. Çuf çuf çuf. Ah, yine kırmızı ışığa geldiler. Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yanıyor.
Yeşil ışıklanmıştır.
Kırmızı ışıkta geçilmez, durulur. Şimdi sarı ışık yanıyor. Sarı ışıkta tüm arabalarımız geçmeye hazırlansın. Yeşil ışık, geçebiliriz. Haydi geçelim. Kırmızı yanmadan geçelim.
Şu an.
Onu açabilirsin yeşil yandığı için. Yeşil ışıkta geçiyoruz. Sarı ışıkta hazırlanıyoruz. Kırmızı ışıktaysa duruyoruz. Ne güzel. Ah.
Tren yoldan çıktı.
Evet, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Ne yapılıyor kırmızı ışıkta? Yanlış, yanlış, yanlış. Öyle olmaz. Şu anda kırmızı ışık. Ne yapacaksın kırmızı ışıkta?
Geçmeyecek.
Evet, kırmızı ışıkta duruyoruz. Sarı ışık yanınca ne yapacaktık?
Geçeceğiz.
Hayır, sarı ışıkta hazırlanıyoruz. Hazırlan bakayım geçmeye doğru. Hazır mısın geçmeye?
Dur. Dur. Takılmadı ya.
Hadi tak bakalım. Hazır mısın geçmeye?
Takıldı.
Hazır mıyız?
Evet.
Evet, yeşil ışık yandı. Geçebiliriz. Çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Şöyle düzelteyim.
İlerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, trenlerimizi düzeltelim şu şekilde. Raydan çıktılar yanlışlıkla. Hadi gidelim.
Çok seviniyor yolcular.
Yolcular çok mu seviniyor?
Tren çıkmıştı ya.
Düzeltelim hemen. Yavaş yavaş devam edelim. Çıkmasın. Kırmızı ışık. Dur. Peki sarı ışık yanıyor. Hemen gitmeye hazırlanmamız gerek. Hemen gitmeye hazırlanmamız gerek. Yeşil ışık. Geçebiliriz. Haydi haydi. Arkası kaldı. Trenin arkası tekrar kırmızıya kaldı. Trenin arkası beklesin. Sarı ışık hazırlan, trenin arkası. Yeşil ışık geçebilirsiniz. Haydi geçelim. Yeşil ışık da geçelim. Öbür arkası da kaldı. Evet, hemen takalım. Hemen takalım. Oy. Yavaş şöyle.
Yolcuları havuza getirmiş olsun.
Tamam, yolcuları havuza götürüyoruz.
Şurada iniş olsun, tamam mı?
Tabii ki olabilir.
Al. Two. Ah, tren tek geldi.
Trenin arka kısmını unuttuk. Yolcularımız arka kısımda kaldı. Hemen geri dönmemiz gerek.
Şöyle dönelim.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bitmiştir. Şimdi bölüm sonu sorularımıza başlayacağız. Evet Özlem, bölüm sonu sorularımızı soruyoruz. Kırmızı ışıkta arabaların ne yapması gerekir?
Durması.
Evet, kırmızı ışıkta arabalarımızın durması gerekir. Peki sarı ışıkta ne yaparız?
Hazırlanacağız.
Evet, gitmeye hazırlanıyoruz. Yeşil ışık geldiğinde ne oluyor?
Geçiyoruz.
Evet, yeşil ışıkta da geçiyoruz. Kocaman bir çak bana. Aferin sana. Evet, bu bölümümüzü de başarıyla tamamladık. Görüşmek üzere arkadaşlar.